Evet hocam.
Ve maç başladı.
Of.
Brazao hocam.
Hocam Afterlyfe forması mükemmel bu arada.
Par Hocam Parker'ı ben mi göremiyorum?
Aha! Hocam.
Hocam bir dakika hocam, gerginliğe gerek yok. Parker'ı ben mi göremiyorum, siz de göremiyor musunuz?
Bakayım Parker'a, Parker yok hocam. Belki de Drevski Parker'dır.
Nasıl ya?
Parker'dır.
Yok hocam değil, ben ben kontrol ettim hocam. Ben her maçtan sonra özel olarak kontrol ederim şeyleri.
Ha.
Evet neyse maçı anlatalım. R S Brazao. Brazao oraya gördün.
Brasao.
R S geldi. R S. Drevski. Drevski orada kendisini deldirmesi. Oray!
Oy!
Oh my god. Ey, muhteşem bir gol. Hype'dan geliyor. Çok kaliteli bir forvet. Yine gösterdi kaliteli olduğunu. Hype de Souza. Evet Drevski. İleri vurma çabası. R S orada.
Çok da hype'lanmayak şimdi hocam.
Eee, Estrella. Estrella. Hype. Hype. Estrella. Brazao. Brazao. Hocam Brazao benim bildiğim kadarıyla ooo forvette oynayan bir oyuncu. Bugün de herhalde hocam Drevski'ye özel bir maç. Pazar günü askere gidiyor. En büyük asker bizim asker diyoruz. Onun da askerinde e, inşallah güzel.
Drevski'nin bir golü yok mu?
Hocam ben var var mutlaka var. O olur yani.
Bence de var.
Ee, ben bugün Parker'ın oynamamasına şaşırdım ya.
Evet hocam, Parker arabasını park etti galiba. Hocam ben gerçekten Parker'ı D M'de bekliyordum ama.
Estrella. Hocam ben de bekliyordum ya. Büyük ihtimal rakip de bekliyordu da ben bilmiyorum yani böyle şey olduğunu. Neyse R S. R S ortaya göre Hype'a doğru Hype. Wijnaldum'a çarptırdı. H R S. R S.
Aha!
Wijnaldum.
Oy!
Oo, aman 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 aman. Direkt.
Oy!
Hocam Drevski dokunsa gol olurdu bence ama niye dokunmadı bilmiyorum.
Bence de olurdu.
O şimdi asker canı. Ee, evet Hype. Wijnaldum. Ee, hocam bir dakika monitörüm. Drevski. Drevski şu an köşede.
Drevski hocam. Evet, güzel hareketler yapıyor Drevski.
Drevski. E, Hype. Hype R S. R S. Çekti ileri vurdu biraz daha. Doğru zamanda doğru hareket.
Oy!
Oh, Hype.
Aha! Hype!
Hype. Hype.
It's goal in the corner.
Oo, muhteşem bir gol. Hocam yanlış tercih hocam. Biraz daha o hani defans e, gerçekten iyi bir oyuncu ama defans değil. Hani ne kadar iyi olursa olsun bir tak oyuncu defans olmayan mevkisine koyarsanız oynayamaz.
Tamam hocam, yorumlarınız çıkıyor.
Hocam sağ olun. Evet Drevski'ye. Drevski.
Drevski güzel işler başarıyor şu anda bence.
Hocam evet dakika iki ve maç iki sıfır Afterlyfe önde. Hocam Afterlyfe da üçüncü sırada. Ee, yirmi bir yenerseler yirmi iki puan olacaklar. Ee, şu an Lakers'da on, on, evet, Lakers'a eşit, yenerlerse Lakers'da puanlarını eşitleyecek Afterlyfe.
<clears throat>
Lakers'da biliyorsunuz hocam ikinci sırada.
Evet. Bunu da şöyle bir bilgi alttan şey olarak geçeyim.
Lakers kaçıncı sırada dediniz?
İki hocam.
Yani Lakers ikinci mi olmuş?
Evet hocam, ikinci olmuş. Ben çok beklemiyordum onlardan o kadar bir performans da.
Ben de beklemiyordum ya. İlginç bir şey olmuş yani.
Hocam cici kuş gibi bir forvetleri var. Yani adam her maç atıyor bir beş altı tane.
Ama hocam Lakers şimdi maaş bütçesinden harcayarak ballı yem veriyor Cici Kuş'a yani. Her maçtan önce.
<laughs> Hype. Hocam bu maç benim hiç beklediğim gibi geçmiyor yani.
Oy!
Dro- sanki Golden Strokes hani D M'siz zor yani maça çıkmak. Parker niye çıktı ben onu anlamadım ya.
Hocam Brazao def oynar mı ya? Yapmayın gözünüzü seveyim.
Hocam o, o oynayamaz hocam. Ben de oynayamaz diyorum zaten.
Ama Wijnaldum'un defe geçmesi var bence. Aha! Ula Drewski.
Hocam ben şu an bir dakika şeye kadrolarına bakıyorum. Evet.
Tamam ben
E, tamam geldim hocam.
hoş geldin.
Drewski, Estrella, Estrella, oha hype.
Aha! Vibe! Aa!
Oradan kafasını uzattı. O gol olmaz dedi. Vurdu öyle Drewski'ye.
Aston Martin. Bunu hak ettin. Aha!
Estrella. Oo Brazao.
Ay! Güzel kurtardı.
Hocam Brazao da yapmaya çalışıyor yani. Yapacak bir şey yok. Adam koymuşlar oraya.
Yani tam bir görev adamı.
Yani.
Aha!
Wijnaldum.
Oy!
Hocam bu arada dönmez diye bir şey yok. Döner yani. Ama böyle çok zor ya. Hani.
Of! Hocam Golden Strokes ekibinde bir ısınıklık var bu arada, fark ettiniz mi?
R S. Var hocam da hani çok zor ya. Sanmıyorum hani Brazao ha, bir tutar iki tutar üçüncü defans olmadığı için yiyebilir. Ben onu bu arada şey yapmak için gömmek için söylemiyorum. E, def olmayan kimi koysanız aynı şey olur. Yanlış anlaşılmasın. Brazao! Bakın hocam forvet adam belli oluyor yani hareketlerinden. Ah.
Aha kim düştü?
Hocam.
Pardon.
Ee... <laughs> Oh!
Aha! Oy!
Hype. Hype. De Souza.
Wijnaldum.
Brazao. Brazao çekti Brazao. Wijnaldum. Brazao. Brazao hype. Hype orada içeri dönecek. Dönmedi Brazao. Wijnaldum. Wijnaldum köşede Estrella ile Wijnaldum çekti ileriye vurdu. Evet top şu an R S'ye kadar gitti. R S. R S. Hype kaldırdı R S'ye. R S.
Evet çok güzel kaldırdı orada topu.
Evet hocam. Estrella. Estrella köşedeler şu an. Wijnaldum, Brazao çok arkada bekliyor. Brazao, Estrella, Drewski, Drewski Wijnaldum'a verdi. Wijnaldum. Wijnaldum şu an köşede topla oynuyor.
Drewski.
Evet, Wijnaldum. Hype, Estrella çekti ortaya, R S'yi gördü. Wijnaldum. Wijnaldum e, o diğer köşe kadar gitti. Drewski'ye Estrella ile birlikte köşede topla oynuyor şu an. Wijnaldum, Brazao, Drewski'ye verdi. Drewski güzel bir body koydu. Köşeden topu çekmeye çalışıyor Drewski. Wijnaldum hocam yani böyle çok iyi ikiye bir bulma yakalamaları gerekiyor. Çünkü defans arkada bekliyor Brazao. Hani böyle pas yaparak gol atmaları çok zor. Ee, şanslı ve güzel bir ikiye bir yakalamaları gerekiyor ki gol atsınlar.
E, Hype de zaman zaman üçe geldiğini görüyoruz. Hani, e, Brazao'nun yaklaşması gerekiyor. Evet, Wijnaldum. Estrella. Estrella, ha, Estrella Hype'a doğru. Estrella, Hype. Hype köşede toplu oynadı. Hype içeri dön, dönmedi. Hype güzelce geldi oraya. Oo, oo, gol!
Oy.
Hype Estrella ikilisinden bir gol daha geliyor ve maç üç sıfır oluyor hocam. Afterlyfe ilk defa, e, yanlış anlaşılmasın, Golden Strokes'a karşı hani bir yenilgi şey, serileri, yenilgi serileri vardı. Bugün hocam çok rahatlar. Hani bugün işte o, o gün bugün dediler hocam ve çok rahat topunu oynuyorlar. Ee, ilk ligde ilk dördü kalacaklarını şey yapıyorlar yani. Evet. E, Hype. R S'ye kadar gitti top. Brazao. Hype ileride şu an. Hype. Brazao ile orada. Köşedeler birlikte. Hype çekecek mi? Brazao çekti. İleri vurdu. Ve ilk yarının bitmesine son yirmi beş saniye. Esre Hype. Hype geriye S R, S, R, S, Hype. Bir daha R S. Hocam ortada çok güzel pas yapıyor Afterlyfe. R S'de artık zaten e, risk almasına gerek yok. E, zaten olmuş maç üç sıfır. Oo, Estrella. Brazao. Wijnaldum. E, Estrella geldi oraya. Hocam Estrella çok güzel bir D M'ydi. Hani arkada gerçekten defansı çok iyiydi. Forvet'e geçince de hani başarılı bir forvet oldu yani, ben görüyorum. Güzel body'ler falan yapıyor.
Hocam ben şu anda Esra'yı bence orta sahada daha iyi oynuyor. Perde oyunu oynuyorlar. Doğru oyun. Doğru oyun golü getirdi. Drewski güzel oynuyor ama gol atamadılar ileride.
Hocam defanslar yok ya. Hani şeylik durum yok. Mecbur böyle olacak. Evet. <laughs> İkinci yarıya başlayacağız bence.
Evet, doğru oyuna giriyor Hype yerine.
Hocam ikinci yarı siz devam eder misiniz?
Ederim. Evet, gece olduğu için yorgunluk var tabii üzerimizde. Biraz ruhsuzuz.
Evet hocam, bugün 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 iki maç atlattık.
Elimde sallayayım bari spikerlikken. Tamam abi. Her şey hazır. Zemine baktılar. Zemin uygun derken formalar sıkıntılı. Evet, Blue takımı formasını değiştirmeyi unutmuş. Yani ee, ufak bir hata. Yırtılmış mı ne olmuş? Evet, Wijnaldum kaptan yok dedi. <clears throat> Evet. Şu anda formaların yapılmasını bekliyoruz sevgili Aaron hocam.
Evet hocam, ben de daldım. <laughs> Mesajları okuyorum.
Ben de aldım valla.
Biz niye sustuk hocam?
Evet hocam. Bugün cidden çok yorucu bir gündü hocam. İki maç atlattık.
Evet, iki maç atlattık artı iki maç atlattık artı iki maç atlattık işte. Ee, şu anda
<laughs> Hocam arkadan Mustafa'nın şey sesi geliyor.
<laughs> evet, arkadan bir sesler geliyor, ben de anlamadım.
Hocam bu arada da e, evet.
<clears throat> Evet. Golden Strokes ekibi kendi formalarını söyledi şu anda. Kendi formaları yap yapıyor ama. <clears throat> Evet. Golden Strokes ekibi formalarını giydi şu anda herkes teker teker. Ee, bantlarını taktılar. Çoraplarını düzeltiyorlar şu anda. Afterlyfe ekibi de yaptı formalarını. Ve ikinci yarı başladı. Rse. Bu arada Afterlife'ın forması Altachu'nun altachu'nun formasına çok benziyor bu arada. Estra'ya çok güzel bir piksel. Wijnaldum.
Afterlife'ın forması benziyor mu?
<clears throat>
Şu iki forma benziyor mu hocam?
Hayır ya. altachu ile Afterlife'ın forması diyor.
He, pardon hocam.
Yani hocam siz de hep böyle yapacaksanız gelmeyin. Doria kaldırdı Sere.
Pardon.
Duse. Doria. Wijnaldum şu anda Esra'ya top. Esra ile köşedeler. Wijnaldum Rse ortadan denedi ama bende ufak bir laglanmalar yaşanıyor şu an. Wijnaldum ortada, ortadan denemek istedi Rse ama araya giren isim Wijnaldum'la Drewski. Wijnaldum Esra'ya. Şu anda Esra'ya yine perdesini koydu. Güzel çıkarttı oradan Doria. Esra'ya aşağı inecek büyük ihtimal. Evet öyle yaptı.
Hocam ben şu an bir şey fark ettim.
Oy!
<laughs> Hocam ee...
Drewski. He.
<laughs> Golden Strokes kaptanı ve kaptan yardımcısı Mansur ve <laughs> Parker başka bir ligde spikerlik yapıyor.
<laughs> Hocam sadece Golden Strokes ekibinin başına gelebilecek bu olay bu arada.
Neyse hocam. <laughs>
<laughs> Neyse.
Esre ya.
Maça dönelim hocam biz. Doria arkaya çeken bir top Brazao. Brazao şu anda gönderdi üstten. Rse. Rse Esra'ya güzel perde oradan Doria'da kaldı top. Doria güzel kaldırdı. Kaldırdı Esra'ya. Esra'ya kadar gelen top. Esra'ya orada bir delişmeye girmek istedi ama Drewski araya girdi. O Doria ile birlikte orada bir su yaptılar. Esra'ya. Wijnaldum. Doria. Esra'ya. Orada boşta kalan topa vurabilseydi top ağlarda gol diye bağıracaktık. Doria duvardan oynuyorlar şu anda duvarda Wijnaldum ikilisiyle birlikte. Wijnaldum yukarı doğru kaldırdı. Brazao ileri doğru gönderdi. Irse.
Drevski. Rise. Brazao. Rise. Rise. Estrella. Ee, ileri göndermeyi tercih edecek. Evet öyle yaptı. Estrella. Orada delişmeye giriyor iki kişiyle Estrella. Delinmedi. Orada şehit çıkartmadı kendi takımından Afterlyfe. Şu anda Brazao gönderdi aradan Wijnaldum'a. Wijnaldum Drevski ileri doğru gönderdi Rise. Kaldırdı. Estrella, Doria. Doria. <clears throat> Doria. Rise. Estrella. Duvardan güzel çekti. Güzel piksel önüne almak istedi ama alamadı. Wijnaldum. Orada bir delişmeye girecek bir tane. Evet öyle de oldu. Rise. Wijnaldum. Rise. Rise. Kaldırdı yukarı doğru Wijnaldum. Wijnaldum, Doria. Brazao, Estrella güzel piksel. Yani yani şu an çok mutsuzuz. Evet, detone oldum ama. Evet, detone oldum hocam.
Hocam küfür değil. <laughs>
<laughs> Hocam şu an detone oldum. Çok fena e, tilt oldum şu an kendime. Ama hepsi neden oldu biliyor musunuz? Saatin gecenin on ikisinde maç sunmamdan kaynaklı. Neyse maça dönelim biz tekrardan. Biraz daha güzel piksel. Güzel piksel. <clears throat> Ee, evet. Wijnaldum. Şu anda Esra'ya da kaldı top. Esra piksel denedi ama Wijnaldum araya girdi. Wijnaldum. Esra orada bir perde deniyor şu anda Doria. Esra'ya. Parker odaya Parker odaya girdi hocam.
Evet hocam Parker oraya. <laughs> Evet hocam Park kaç kaç.
Kaç kaç diyor. dört sıfır öndesiniz.
Hayır oğlum.
Oğlum Golden önde ya. Neyse.
Hocam Afterlyfe önde hocam.
Doria.
Yanlış şey yapıyorum.
Biliyorum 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 biliyorum.
Evet hocam sizin kafa on ikiden sonra şey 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 oluyor.
O, hocam Parker'a eee Parker'ı sevindirecektik hocam. Olmadı be. Wijnaldum. Esra ile köşedeler şu anda. Deton olmamak için mecbur sessiz konuşuyorum şu anda. Hatta sessiz konuşuyorum. <laughs> Doria ile Brazao köşede şu anda, evet.
Hatta konuşmuyorum.
Esra yine perde yapıyor. Doria perde yapıyor. Şu anda Wijnaldum duvardan çekti Doria. Doria. Wijnaldum. Doria. Esra. Piksel. Ucu. Ama olmadı tabii ki. Oradan biraz.
<laughs>
Aha. Oo güzel denedi oradan Doria ile Esra ikisi. Doria Doria.
Hocam Amerika'da olan ırkçılık olayından dolayı sizi beş saniyelik sessizliğe davet ediyorum.
Evet, beş saniyelik sessizlik. Evet hocam, beş saniyelik sessizlik geçtiğine göre maça dönebiliriz şu anda. Wijnaldum çok güzel piksel. Ucu. Ama olmadı. Göre olması işten bile değildi Esra koymuş sözüyle.
<laughs> Evet hocam. Hocam nasılsınız hocam? Bugününüz nasıl geçiyor?
Evet, iyi geçiyor hocam. Bu arada şaka maka Rise çok iyi oyuncu ha. Çok güzel oynuyor hocam. Aha! Olmadı.
Evet. Drevski, Estrea, Esprit, Espriatol. Evet orada.
Es, Espri, Espritel.
Espriatol Makissi. Doria, Estra ile birlikte şu anda evet ikinci yarı çok pasif bir oyun görüyoruz gerçekten. Ben böyle pasif bir ikinci yarı görmedim hocam. Ama İki tarafta çok yakından kardeşim olduğu için böyle rahat konuşabiliyorum.
Kardeşim derken hocam siz...
Şaka yapıyorum tabii. Hocam Estocolmo gibi konuştum tabii, bir espriyi anlasanız.
Ha, ha, pardon hocam, pardon hocam.
Ee, yakınen.
Hocam Est Estocolmo <laughs> yakın. <laughs> İki tarafı da yakından tanıdığımız ve dostluğun kazanacağı bir maç.
Aha.
Hocam bu arada Estocolmo abimize de selamlar söylüyoruz. O da platformun önemli yetkililerinden birisi. Çok sevdiğimiz bir abimiz.
Hocam maçın ortasında ben bir su içeyim demeleriyle meşhur olan bir abimiz.
Hocam.
Neyse maça dönelim biz en iyisi. Va Brazao Wijnaldum'a gönder Doria. Şu anda Esra'ya inanılmaz oynuyor. Takımına çok iyi güven veriyor şu anda. <clears throat> Brazao. Drevski. Şu anda E- Esra ile Drevski. Şu an Esra'ya duvardan çekti. Wijnaldum. Wijnaldum Esra ile köşe yaptı. Yani şu an üç sıfıra yattı Golden Strokes ekibi. Drevski. Şu anda Drevski ile Doria köşede. Ee, yani maçı bitirmeye oynuyor iki tarafta. Rise. Esreya. Bir tık ağır kaldı sanki, ne diyorsunuz?
Evet hocam çok haklısınız.
Ben de öyle düşünüyordum zaten. Doria. Rise'ye geldi top. Rise'ye çok güzel çekti. Penaltı.
Ve maç bitti. Ve maç bitti. Bu kadar heyecanlı olan bir maç bugün bitiyor.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye.
Aha.
Bursa'dan gole biri geldi hocam.
Aha.
Evet sevgili Afterlife'li kardeşlerim, galibiyet al- aldığınız için sevinmeyin. Bursa'dan gole biri geldi.
Hocam espri yapmayın böyle. İki takımı ben tebrik ediyorum. Afterlife'ı ayrıca tebrik, tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum.
Golden Strokes hocam gerçekten e, tecrübesiz gibi oynadı.
Evet.
Hani ben böyle oynayacaklarını düşünmüyordum. Ama olur arada böyle şeyler.
Hocam ben Kenny'yi tebrik ediyorum.
Evet, evet.
Özellikle adam askere gidecek. Askerliği düşünmeyip buraya geliyor, maç atıyor yani. Ben böyle bir Haxball sevda.
O şimdi asker canı ne?
Canı ister.
Evet hocam.
Evet, canı ister hocam.
Evet hocam, e, iyi akşamlar diyoruz ve yayını yayını kapatıyoruz.
Canı Haxball ister. İyi akşamlar, evet hepinizi öpüyorum.
Yayını, yayını kapatıyoruz.
Allah'a emanet.
Yayını kapatıyoruz.
Allah'a emanet. Kanka kapattın mı?